Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kırk kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Elimde görmüş olduğunuz ürün W D kırk.
W D kırk.
Evet, W D kırkın yirmi binden fazla kullanım alanı var. Bunlardan bir tanesi de e, araçlarda işte aracın motorunun kaputunun altına giren kedi, fare gibi hayvanları uzaklaştırmak için kullanılıyor. Bunu araştırdım, o şekilde öğrendim. E, Hindistan'da özellikle arabanın işte büyük bir aracın şeyine, motor kısmına piton yılanı girmiş. Piton yılanını W D kırkla uzaklaştırmışlar. Onunla ilgili bilgi gördüm. Ee, birazcık baktım, internette araştırdım. Ve gerçekten yirmi binden fazla kullanım alanı var. Ben yaklaşık bir on on beş tanesini kendim bizzat kullanıyorum. Bunlardan bir tanesini de şöyle size açıklamak istiyorum. Ee, aracın motor kaputunun altında işte, e, yağlanması gereken yerleri bununla geçici olarak yağlayabilirsiniz. Ee, asıl özelliği şeyle, e, nemle suyla yer değişmesi. Bu W D water anlamına geliyor İngilizce. Değerini tam olarak e, İngilizce anlamıyor ama water deplasmanı diyor. kırk, kırkıncı denemede bulunmuş olan bir ürünmüş bu laboratuvarda. bin dokuz yüz elli üç yılında bulunmuş. E, şimdi bu ürünü böyle kutup başlarına falan sıkabilirsiniz. Aynı zamanda e, arabada işte yağlanması gereken yerler varsa oralara sıkabilirsiniz. Elektronik aksamlarda özellikle su ve nem itici özelliği var. Gerçekten işe yarıyor. Onu sizlere söyleyeyim. E, bunun yanı sıra arabanın içerisine işte kedi, ondan sonra e, fare gibi haşeratların girmesinde, yani kedi dostumuz fare haşerattır. <laughs> Onların girmesinde engelliyor. Onun sebebi de şudur. Bunun kokusundan e, hayvanlar çok rahatsız oluyor. Şöyle söyleyeyim sizlere, ben testlerini yapmışım daha önce şeylerde. Böcekler özellikle, böceklerin bulunduğu kısmı hani uzaktan sıktığınız zaman böcekler bu çizginin bu tarafına geçemiyor. E, bunu daha önce ben bir testini yaptım ve gerçekten kedilerde de e, kokusunu alabiliyor bunların. İnsanlar bir müddet sonra kokusunu almıyor. Fakat hayvanlar burunları daha hassas olduğu için koku alma şeyleri, onlar kokuyu alıyor, alıp uzaklaşıyorlar. Ben de şimdi şu an kardeşimin aracında W D kırkı böyle işte kutup başlarına falan sıkacağım. E, bulunduğu yer şantiye ortamı. İşte orada da kediler falan var. Gerçi kendisi kedileri, köpekleri, hayvanları seviyor. Ben de çok severim ama işte motorun altına girip de işte pervaneye, sağa sola girip de e, kendileri de zarar görmesinler. E, bizler de hem onları uzaklaştırmak babına, arabanın motorundan uzaklaştırmak babına bu ürünü kullanmayı e, tavsiye ediyoruz. Bakalım hep beraber sıkalım. Şu an kutup başına biraz sıkayım hatta. Buranın hem şey yapmasını sağlıyor, e, yağlanmasını sağlıyor, hem de üstüne üstlük e, sudan uzak tutuyor. Su geldiği zaman gerçekten çok güzel bir su itici. Benim daha önceki videomda arabamın kapı e, şeyini, cam açma düğmesini bununla yaklaşık bir sene önce falan tamir etmiştik. Bir buçuk sene önce falan. Ve hala o şekilde kullanıyorum. Emin olun gerçekten hala özelliğini yitirmemiş. Onu da ben size söyleyeyim. Yani bunu e, kutup başına, arabanın işte elektronik aksamları varsa elektronik aksamlarını da güvenle kullanabilirsiniz. E, daha sonra işte kayışlara falan gelmemesine dikkat edin. Çünkü yağlayıcı bir etkisi olduğu için sıkıntı çıkarabilir kayışlarda. Ama dediğim gibi şu elektrik aksamlarına, işte şu ara, Ondan sonra şu bağlantı noktalarına, buralara sıktığınız takdirde hem bunun kokusundan hayvanlar uzak duracaktır, hem de arabanızda bir yağlama etkisi göstermiş olacaksınız. Ee, ben bunu genel olaraktan arabamdan hiç eksik etmiyorum W D kırkı. İşte bu boyu var, büyük boyu var. Mesela şuralara bağlantı aparatlarına hep sıkalım. Dediğim gibi motor kayışın, yani V kayışına falan gelmemesine özen gösterin. Ee, şey olaraktan da bağlantı noktalarına sıkarsanız şu şeylere sıkabilirsiniz, plastik aksamlara. Buna sıktığınız takdirde hayvanlar bunun kokusundan gerçekten rahatsız olup arabanın içerisinde, e, şey yapamayacaklar, dolaşamayacaklar. Bir de şuraya sıkalım. Bir de aracın tekerleklerinde hem güzel parlaklık veriyor. Parlaklığı bir kenara bıraktım. Yani parlaklık için pahalı bir ürün gerçekten, ama önemli olan işte hayvanların girmesini bu alt taraftan istemiyorsanız bu tekerleklerin olduğu kısma, yanaklarına falan sıkabilirsiniz. E, davlumbazların içine sıkabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz plastik aksamlara sıkabilirsiniz W D kırkı. Şu şekilde. Bu çok az sıkmanız yeterlidir, kafidir. Yalnız çok önemli bilgi, çok çok önemli bilgi aksediyorum. Arkadaşlar bu W D kırkın diske, fren diskine, e, gelmemesine özen gösterin. Çünkü geldiği zaman frenleriniz tutmaz. Onu söyleyeyim size. Ben eski Lada Samara'mda bir defa testini yapmıştım. Bir tarafa sıkıp bir tarafa sıkmamıştım. O da bir nokta kadar sıktım. Bir hafta boyunca frenlerim doğru düzgün tutmadı. Açık konuşayım size. Yani tehlikeli bir şey. Onu söylemek istiyorum. Öncelikle W D kırk kesinlikle fren disklerine değdirmemeye özen gösterin. Ama arabanın böyle iç davlumbazına, motor içerisinde dediğim gibi bu, e, plastik aksamlara, şuralara güvenle sıkabilirsiniz. Herhangi bir şey yoktur. Sıkıntısı yoktur. Hatta hatta şu mesela gaz teli falan var. Onları da bununla böyle yağlayabilirsiniz. Daha rahat çalışır. E, gidip gelmesini sağlar. Ve üzerindeki kendine has olan bir koku da hayvanları uzak tutacaktır. Siz de arabanıza güvenle binebilirsiniz. Genelde tabii kontrol etmekte fayda var. Dediğim gibi bu şekilde W D kırkı kullanabilirsiniz. E, bu da değişik bir kullanım alanıdır. yirmi binden fazla kullanım alanı olan bir ürün. İşte yeni daha farklı araçlar üzerinde kullanım alanı olduğunu düşündüğüm bir yerler keşfedebilirsem sizlerle tekrardan paylaşırım. Ee, ayakkabılarda falan da kullanılıyor. Onlar apayrı mevzular. İnternette zaten araştırırsanız onları da görebilirsiniz. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.